Merhaba. Bir periodontolog olarak ağzınıza baktığımda bir, sağlıklı diş etleri görüyorum, iki, hastalıklı diş etleri görüyorum. Peki herkeste sağlıklı diş eti aynı sağlıkta, hastalıklı diş eti aynı hastalıkta mıdır? Hayır, değildir. Bu noktada bir tane hastam geçen gün bana şöyle bir şey sordu. Benim diş etlerim güçlü mü? Ya da işte benim diş etlerim zayıf mı diye de sorabiliriz. Güzel bir soru. Diş etleri kas gibi güçlendirilebilen bir yapı değildir. Fakat bakımsızlıkla ya da bazı yanlış alışkanlıklarla zayıflatılabilen yapılardır. Yani genetik olarak bazı özelliklerle geliyoruz ve bu özelliklerde evet şanslıysak eğer diş etimiz daha kalın yapıda, daha sıkı kıvamlı, daha iyi renkte ve daha iyi diş etlerini saran bir yapıda olabilir. Fakat hastalık, yani iyi bakım olmayarak bu diş etini hastalıklı hale getirmemiz mümkündür. Bunun tam tersi durumda, yani çok sağlıklı, çok hastalıklı bir ya da hastalıklı demek doğru olmaz ama daha zayıf bir yapıda görünen bir diş etinde, yani daha ince olan, dişe çekilmesine daha yatkın olan ya da belki bazı dişlerdeki malpozisyonlar nedeniyle daha ince olmuş diş etlerinin de iyi bakımla hiçbir hastalığa mahal vermeden uzun yıllar boyunca kalması sizin elinizdedir.